Şevki yenge, Ayşe yenge kolay gelsin. Bugün günlerden Yenikapı, Bozcalı kasabasındayız.
Sağ ol kızım.
Cecim çözdürüyoruz.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Tokatlı güçlü kadınlar her yerde.
Kendini belli diyor.
Tabii ki burada bir tane de o kadar sesi güzel Yücel amcamız var. Selamünaleyküm Yücel amca.
Aleyküm selam, hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Çok teşekkür ederiz.
Ahurda çözüyor.
Cecimlerimiz de çok güzel olur.
Kapı soğukta ahurda çözüyor.
Yöresel e, cecimlerimiz buranın, e, bu kadınlar zaten eskiden cecim çizen kadınlar bunlardır Bozcalı'da.
Evet.
Kara var ya burada.
Bana da şimdi bunlar bir rica ettiler. Bir türkü söyle dediler de. Bir türkü söyle dedi.
Sesin çok güzel ama.
Onu da söyleyeyim. Bu nasıl iş idi, bu nasıl kışım,
Arada bir de bay bay yap.
arada mı kaldın belalı başım?